Güzel bir şey yiyeceğiz. Vay canına, şu kocaman bonibon kavanozlarına bakın. Tadına bakabilir miyiz? Önce kartlara bakalım. Of ya, ben en yavaş olacağım. Ben en hızlısı. Orta hız benim hoşuma gitti. Zaman kaybetmeyelim, ben başlıyorum. Sanırım bu benim için bile çok hızlı. Buldum. Tüm şekerleri saniyeler içinde nasıl kolayca yiyebileceğimi biliyorum. Onları renklere ayırmalıyız. Harika, bu çok çekici görünüyor. Harika düşünmüşsün. Teşekkürler, haklıymışım. Pipetle yemek çok daha rahatmış. Vay be, dilim sapsarı oldu. Vay canına, neredeyse yakında rengi değişecek zaten. Göstersene. <laughs> Bu çok ilginç. Vay canına, sen haklısın. Şimdi dilin yeşil. Uzun sürmeyecek. Sanırım sonunda mor olacak. Şuna bakalım. Vay be, rengarenk. Bunu kesinlikle beklemiyordum. Eğer bitirdiysen şimdi de benim için devam etme zamanı. Şekeri atmamalıydım. Sana yardım edeyim. Ağzını aç, ben de sana atacağım. Jennifer, sen de benim gibi iyi nişan alamıyorsun. Tüm şekerler geçti buradan. Hadi ama eğlenceli. Sizinle eğlenirdim de ama yemek yemem lazım. Vay canına, şekerler o kadar çabuk bitmiş ki fark etmedim. Of ya, senin yüzünden deneyemedim. Ama hala önümde bir sürü var. Ağzıma sadece ilk şekeri koydum. Mia, sana yalvarıyorum, acele et yoksa seni beklerken yaşlanacağız. Ama bir durum var. Anladım. Mia'ya yardım etmemizi söylüyorsun. Harika bir fikir. Biz gerçek bir takımız. Aslında bana yardım etmenizi istememiştim. Bunlar benim şekerlerim. Kate, hızlanmalıyız. Mia pipetlerimizi kesmek istiyor. Hazır. Şekerlerimi çalmanıza izin veremem. Onları kendim yiyeceğim. Olamaz. Çok geç oldu. Başaramadım. Ama yeni bir tura geçebiliriz. Bu sefer bizi neyin beklediğini merak ediyorum. Nutella! Bu hoş bir sürpriz. Acele edin ve kartları seçin. Of ya. Hiçbir yere acelem yok artık. Bakalım bende ne varmış. Harika, en hızlı ben olacağım. Ben de orta tempoyu yakaladım. Ezikler. Bugün en şanslı kişi benim.
Zavallı Kate. Bu onun için kolay olmayacak. Sorun değil. Her şey yoluna girecek. Bu arada ben çoktan başladım ama ambalaj beni engelliyor. Delinmesi lazım. Umarım keskin tırnaklarım bununla başa çıkabilir. Evet. Harika, sonunda onu yiyebilirim. Ne kadar da tatlı. Sana bakınca acıkıyorum resmen. Çikolata ezmesine kayıtsız kalamazsınız. Hızlanmam gerekiyor. Daha fazla çikolata alacağım. Iy, hiç de güzel görünmüyor. Umurumda değil. Önemli olan benim sevmem. Hiç bu kadar çok Nutella yememiştim. Burası cennet. Ellerim çikolata içinde. Yıkanması gerekiyor. Biraz sonra şimdi yapacak daha önemli işlerim var. Ya pislik gibi davranıyorsun. Buna bakamıyorum.
P-U.
Bakma o zaman. Dikkatimi dağıtmayı bırak Jennifer. Meşgul olduğumu görmüyor musun? Ben de meşgulüm. Çikolatamı açmam gerekiyor. Bunun hiç de kolay olmadığını anladım. Vay canına, ellerinde bir sürü Nutella var. Hemen yalamam lazım. Of ya, kavanoz çoktan boşmuş. Ne yazık ama geri kalanını bitireceğim. Fazla uzun sürmez. Umarım tüm bunlar yakında sona erer. Sevinmelisin Jennifer. Nihayet senin zamanın geldi. Ne zamandır bunu bekliyordum. Çikolata yemek için sabırsızlanıyorum. Senin adına çok sevindim ama Nutella'yı bana verirsen çok daha iyi olurdu. Yok artık. Zaten kendinkini yedin. Şimdi sıra bende. Güzel. Ağzım akıyor. Kaşığa bile ihtiyacım yok. Fikrini değiştirip paylaşır mısın Jennifer? Yapmayacak mısın? O zaman yedek planımı kullanmam gerekecek. Kimse bakamazken çikolatamı yiyeceğim.
What?
Çikolatam neden dökülmediğini anlamıyorum. Az önce vardı ama. <laughs> Aptal şey hiçbir şey anlamadı. Bu benim numaramı tekrarlamak için bir şans daha. Süper. Ya yine bir damla bile gelmedi. Neler oluyor? İyice odaklanmam gerekiyor. Nefis. Her şeyi anladım. Bu Mia'nın işi. Sorun değil. Ona bir ders vereceğim. Hadi bir daha dene. Ve ben de. Ay acıttı. Uzun zamandır senin olduğunu anladım Mia. Hak ettiğini aldın. Artık çikolatamın işi bitti.
Okay.
Anlaşılan geriye bir tek ben kaldım. Ama acelem yok. Hiç acelem yok. Öncelikle kavanozu yavaşça açıyorum. Sabrım taşmak üzere. O kadar bekleyemem.
Bana yardım ettiğin için teşekkürler Mia. Ama bu kadar gergin olma, biraz rahatla. Umarım bunu kendi başıma halledebilirim. Korkarım ki hayır. Hadi yine yardım edeyim. İşte bu. Her şey hazır. Lütfen ye. Ne kadar naziksin Mia. Gerçek bir dostsun. Tekrardan teşekkürler. Sayende tadına bakabilirim. Belki de benim de aynısından yapmam lazım. Kesinlikle burada yapabilirim. Çikolata çok yakında. Jennifer uyan, daha fazla oturamıyorum. Ah, bu çikolatanın kokusunu şimdiden alabiliyorum. Nasıl gidiyor Kate? Sonunda Nutella'yı deneyebildin mi? Jennifer geri dön. Bu gerçekten nefisti. Teşekkürler beklediğiniz için. Yiyeceklerimiz nerede? Aa, dondurma görüyorum. Ne büyük kavanozlar, süper. Kartları görmek için sabırsızlanıyorum. Ben kaplumbağa gibi sürüneceğim. Ve ben gaza basabilirim. Ortalama hız fena değil. Hadi biraz ferahlayalım. Jennifer, acele edip kaşığı kurtarabilir misin? Benim de ona ihtiyacım var. Evet tabii, bana biraz zaman ver. Ne yapıyorsun Mia? Üzgünüm ama bekleyecek zamanım yok. Dondurmamı erimeden önce yemek istiyorum. Ay, hiçbir şekilde alamıyorum. Sıkıştı. Harika. Sonunda aldım. Çikolatasız dev bir buzlu şeker gibi görünüyor. Harika. Senin neyin var Mia? Hiçbir şey. Her şey yolunda. Burası biraz serinledi sadece ama durum kontrol altında. Nedense bundan pek emin değilim. Olamaz. Mia kesinlikle donmuş. Ne düşündün Jennifer? Gerçekten ateşi mi kullanmak istiyorsun? Bu çok tehlikeli. Saç kurutma makinesi daha iyi olur.
Come on!
Ha, tekrar hareket edebilirim. Durma Kate. Vay canına, çok teşekkürler. Anlaşılan artık gaz ateşine ihtiyacımız yok. Kesinlikle öyle. Hadi devam edelim. Her şey bittiğine göre dondurmamı deneyebilir miyim? Ayrıca şimdiden güzel bir planım var. Kendime bir külahta dondurma yapmak istiyorum. Çok güzel olacak, göreceksiniz. Harika. Ben bile bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Vay canına, ne kadar büyük bir dondurma yapmışsın. İnanılmaz bir şey. Hey, bana neden vurdun Kate? Muhtemelen külahını yemek istediği için. Buna kesinlikle hayır demezdim. Üzgünüm Mia ama külah benim. Ben yaptım ve ben yiyeceğim. Bu çok lezzetli. Bayıldım. Hangi taraftan yalarsan çok güzel. Öyle olduğundan bir an bile şüphe duymuyorum. Aa, olamaz. Külahım düşmek üzere.
Bu çok üzücü. Kendini kötü hissetme Kate. Olur böyle şeyler. Artık sadece ben kaldım. Olamaz. Dondurmam tamamen erimiş. Aman tanrım. Neyse. İyi tarafından bakarsak artık onu içebilirim. Zaten başka bir seçenek de yoktu. Dikkat et Jennifer. Merak etmeyin. Kimseye sıçratmaya çalışırım. Tüm kıyafetini ıslattı. Evet ama lezzetliydi. Peter sen başlıyorsun.
Benim için sakıncası yok. İşte bir tane patlamış mısır aldım. Bu çok üzücü. Kesin gülmeyi. Size ne olduğuna baksanız iyi olur.
Küçük bir kovan var. Fena değil. Geriye sadece sen kaldın Vivian. Çok fazla patlamış mısır var. Kocaman bir dağ resmen. Ben böyle bir şey görmedim. Patlamış mısırıma bakmayı bırakın. Kendinizde olanı yiyin.
Korkarım bunu çok çabuk halledeceğiz. Ama bu zevki almanı engelleyemez. Her anın tadını çıkarmak gerekiyor.
Ne yapıyorsun Peter?
Size görgü kurallarına ne olduğunu gösteriyorum. Onlara pek tanıştığınızı biliyorum. Öyleyse izleyin ve öğrenin. Çatal ve bıçağa ihtiyacım olacak. Harika. Onların yardımıyla patlamış mısırı birkaç parçaya dikkatlice ayırabilirim. Oh, ne lezzetli bir şey. Muhteşem resmen.
Biraz acele edebilir misin lütfen?
Tamam, işim bitti. Beni bu kadar acele ettirmemeliydin. Özür dilerim. Gaz işte.
Davranışları nereye kayboldu? Iy, ben senin gibi değilim. Tüm bu saçmalıklara ihtiyacım yok. Sadece lezzetli patlamış mısırı alıp yiyeceğim. Tanrım çıtır çıtır. Çok taze olduğu kesin. Sadece iyi bir film eksik. Vay canına, her şeyi yedim mi? Bu kadar çabuk mu? Fark etmedim bile. Sadece bir tane kaldı. Onu bitirme zamanı.
Bu benim şansım. Onu kaçıramam.
Ne yaptın Peter? Bu hiç adil değil. O benim patlamış mısırım.
Kendimi tutamadım. O bana çok yakındı. Hadi Vivian, şimdi sen.
Nefis. Ne kadar şanslıyım. Bunu hayal bile edemezdim. Hemen ellerinizi yemeğimden çekin.
Parmağımı ısırdı. Ne korkunç bir şey. Şimdi hepsi kırmızı.
Bence çabalarımızı birleştirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde patlamış mısır alamayız. Elektrikli süpürgeyi alıp alabildiğince yakınlaşalım.
Aç şunu Mary, ben hazırım. Süreç devam ediyor. Her şey yolunda. Yakında tüm patlamış mısırlarımızı alacağız. Nasıl da hoşuma gitti. Kötü planları uygulamaya bayılırım.
Patlamış mısırın nereye gittiğini anlamıyorum.
Peter, elektrikli süpürgeyi hemen kapat. Bu haksızlık. Patlamış mısır mı çaldınız?
Vivian, senin çılgınlığına başım ağrıyor zaten. Patlamış mısırını al.
Harika. Onu oyundan çıkardık. Artık kimse bizi rahatsız edemeyecek. Daha çabuk denemeliyiz.
Harika, çok lezzetli. Boşuna uğraşmadık.
Bu sefer önce tabağı açmaya hazırım. Vay canına, bir paket sakız. Harika, ben onu çok seviyorum. Ertelemeye gerek yok. Onu bu arada ve şimdi yemek istiyorum. Aynı anda birkaç sakız harika. Bu benim için oldukça iyi. Harika, şanslısın. Aynen.
Acele etme Vivian. Önce onları açmalıyız.
Vay canına, böyle bir şey beklemiyordum. Burada çok fazla sakız var. Hepsi tatlı. Onlara ne kadar ustaca başa çıkıyorsun ama onları açmak için henüz çok erken. Üzgünüm. Peter'in porsiyonunu kontrol etmediğimi tamamen unutmuşum. Ama ben gerçekten çok iyiyim.
Şimdi bakalım bende ne var? Vay canına, bunların hepsi kapağın altına nasıl sığdı? Aklımı kaçıracağım. Harika bir şey. Hangi tarafta baksam sadece harika. Gereksiz olan her şeyden kurtulmamız gerekiyor. Sadece ambalajları üfürdüm. İşte böyle, bu kolaydı.
Ben nasıl denemek istiyorum?
Ellerini çek. Kimseyle paylaşmayacağım.
Aç gözlü. Küstüm. Otur ve sakızlarımı yememi bekle. Ne kadar yumuşaklar, harika. Bir yere acele etmeyeceğim. Büyük bir balon şişirmeye çalışacağım. Bu ne olacak acaba?
Şimdiye kadar pek iyi gitmiyor.
Bu sakızda bir sorun var. Hiç şişmiyor. Ama yapabileceğim bir şey buldum. Pompaya ihtiyacım var. İşe yaradı. Bakın, bu tamamen farklı bir konu. Planım işe yarıyor.
Ne kadar güzel bir balon. Onu çubuğun üzerine koyacağım ve onu kendime saklayacağım. Çok havalı görünüyor.
Keşke Vivian topu olsaydı bende. Ama kesinlikle bana vermek istemeyecek. O zaman müdahale etmek zorunda kalacağım. Önemli olan iyi nişan almak. Hayır, bu benim topumdu. Neden patladı? Üzgünüm Vivian, biraz eğlenmek istedim. Komik bir şey yok. Keşke sakızını yeseydin. Bunu hemen şimdi yapacağım. O çok lezzetli, duramıyorum. Balonları şişirme zamanı. Bu sadece başlangıç. Biraz ısınmam gerekiyor.
Bak Vivian bunu nasıl yaptı?
Müdahale etme sırası bende. Mary, hiçbir şeyi unutmadım. Topa karşı top. Ne oldu? Hiçbir şey göremiyorum. Neden yüzüm sakıza kaplı? Bence bu renk sana çok yakışıyor. Hayır, sakızım. O şımarık ve onunla birlikte kaşlarım da mahvoldu. Ne korkunç bir şey. Onları hemen geri yapıştırmam gerekiyor.
Çok kötü görünüyor.
Oh, başardım. Eski takdirde geri aldım. Peter, senin sıran.
Ben bu anı bekliyordum. Ellerim sakıza doğru uzanıyor ve onları tutamıyorum. Evet, neden peki? Çünkü bunların hepsi benim. Vay canına, o kadar çok sakız var ki ağzıma zar zor sığıyor.
Korkarım bu kötü şekilde bitebilir.
Sürüklenme Vivian, her şey kontrol altında. Bak ne kadar büyük bir balonum var.
Kes şunu Peter, yeter. Balon patlayacak şimdi. Saklanıyoruz Vivian. Haklıydın. Gerçek bir patlama oldu.
Kalkmama yardım edin. Sıkıştım.
Örümcek ağına karışmış bir örümceğe benziyorsun.
Şimdi ilk ben varım. Vay canına, sütlü kurabiye. Ama neden bu kadar az? Burada sadece bir kurabiye var. Vivian sen aç.
Daha büyük porsiyonum var, süper. Bu beni çok sevindirdi. Sütlü kurabiyelere bayılırım.
Yani Mary'nin de bir porsiyonu var o zaman. Kapağı hemen kaldır.
Bir kere de 100 tane kurabiye ve büyük bir bardak süt var.
Yerinde olmak isterdim Mary ama küçüklerden memnun kalmamız gerekecek. Kurabiyeleri sütle yıkayacağım. Sanırım buna bayılacağım. Çok lezzetli görünüyor. Evet, harika. Hayal kırıklığına uğramadım. Yine süt banyosu yapma zamanı. Hayır, kurabiyeyi düşürdüm.
Belki de hala onu alabilirsin.
Korkarım başaramayacağım.
Bazen çok gergin oluyorsun Peter. Neyin peşindesin?
Tüm sütü içeceğim ve kurabiyeme ulaşacağım.
Süt bıyığın var.
Vay canına, çok lezzetliler, harika.
Peter sen çok komiksin.
İltifat ettiğin için teşekkürler Vivian. Kurabiyenle uğraşma zamanı.
Aman tanrım, içinde ne kadar fazla dolgu var, bu gerçek bir zevk. Şimdi biraz süt ekleyeceğim. Ben de kurabiyeleri bardağa düşürdüm. Lanet olsun. Yine de belki daha iyi. Bakın sütüm nasıl oldu. Çikolatalı smoothie'ye benziyor.
Ne yapıyorsun Vivian?
Dünyadaki en lezzetli içeceği hazırlıyorum. Tüm bileşenler bir araya getirilirken iyice onu çalkalamak gerekiyor.
Vay canına, harika bir icat. Aferin sana.
Şimdi bakalım ne oldu? Güzel bardağa bir kokteyl dökmem gerekiyor. Bu işe yarayacak. Çok çikolatalı görünüyor. Hoşuma gitti. Bir pipet ve bir kokteyl şemsiyesi ekleyeceğim. Bu beklendiğimden daha da güzel. İnanılmaz bir tat.
Süper, seni kıskanıyorum.
Anladım, bu gereksiz şeyler. Bunlar gerekmiyor. Önemli olan tadı. Ve şu an tam anlamıyla zevk almak istiyorum.
Şimdi sen Mary.
Come on!
Hazırım ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Burada çok fazla kurabiye var. Sanırım birkaç tane deneyeceğim. Ne kadar lezzetli. Biz de deneyebilir miyiz?
Hayal bile etmeyin. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Hayır. Hepsini düşürdüm. Senin de hak ettiğin bu, senin suçun.
Sanırım sütüme düştü.
Öyleyse henüz hepsi kaybolmadı.
Şimdi sıra bizde Vivian. Mary'e ders verme zamanı. Ne yapıyorsunuz? Durun. Sizin yüzünüzden sırılsıklam oldum.
Kızlar, bu turda bizi neyin beklediğini çok merak ediyorum.
Bence bunu çok seveceksiniz. Bir sürü canlı hamam böceği alacaksınız. Bakın ne kadar tatlılar.
Aa, iğrenç.
Üzgünüm ama yine de çizmeniz gerekecek. Ve bunu yapmak için küçük el şeklinde bir şeyle kullanacaksınız. Onların yardımıyla çizmek çok rahat olacak. Alışılmadık ama hoşunuza gidecek. Zamanınız çoktan başladı.
Tabii ki hamam böceği almak istemiyorum ama çizim beceriklerimi göstermeye hala ihtiyacım var. Sanırım çok güzel yapacağım. Umarım, çünkü aksi takdirde kopya çekmeye kimsem olmayacak. Lanet olsun, kalemim kırıldı. Şimdi neyle çizeceğim? Tabii ya, kalem tıraşım var. Umarım bana yardım eder. Ne kadar güzel. Şimdi yine çizebilirim. Kalem tıraşa ne oluyor? Aa, hayır. İşte şimdi kalem çöpü içindeyim. Ama kalem kesinleştirebildim. Şimdi geriye kalan tek şey hemen çizmeye başlamak için her şeyi kağıttan temizlemelik. Hazır. Kendine ne izin veriyorsun? Artık kalem çöpü içindeyim. Endişelenme, onlardan kurtulmana yardım edeceğim. Teşekkürler, çok naziksin. Tabii bundan sonra sana küsmeyeceğim. Bu da ne böyle? Kağıt nereden geliyor? Julie, onu fırlatmayı keser misin? Ne var ya? Ne yüzsüzlük? Julie, resim yapmamı engellediğini nasıl anlamıyorsun? Sürekli dikkatimi dağıtamam. Tamam, tüm çöpleri temizleyeceğim. Vay canına, ne kadar güzel bir çizimim var. Sanırım onu da alacağım. Hey, çizimi nerede? Yakında challenge sona erecek.
Kesinlikle haklısın. Meydan okuma bitti. Ne çizdiğinizi gösterme zamanı. Vita daha iyisini yapabilirdin. Dislike. Mila senin işin nerede? Böyle yürümez. Kesinlikle kazanamayacaksın. Julie ama sen beni memnun ettin. Çizmini çok beğendim.
Çünkü o benim.
Durun kızlar, kavga etmeyi bırakın. Aranızda ne oldu? Gerçi sorunlarınızı anlamak istemiyorum. Kendim de onlara yeterince var. Mila hamam böceğini alıyorsun. İyi çalışmalıydın.
Aa, korkunç, çalıştım. Vay canına, daha önce hiç bu kadar çok hamam böceği görmemiştim. Peki altta ne var? Çok parlak bir şey.
Vay canına, bu bir yüzük. Gerçek bir elmasla. Vay canına, ne kadar şanslıyım. Evet, gerçek güzellik.
Kızlar, bu sefer daha da sıradışı bir ödül sizi bekliyor. Deniz ürünlerini seviyor musunuz? Çünkü içinizden birine bu yapış yapış ama çok tatlı ahtapot alacaksınız.
Dalga mı geçiyorsunuz? Ay.
Ve camın üzerinde böyle boyalarla çizeceksiniz. Umarım başarabilirsiniz. Dakikanız başladı.
Come on! Okay.
Çocukken sık sık bu boyalarla resim yaptım. Bu yüzden kazanmak zorundayım. Of, sadece bir leke gibi görünüyor. Onu silmeliyim. Of, nasıl böyle bir işi mahvedebilirsin ki? İşte şimdi gerçekten havalı bir şey çizeceğim. Belki de ödülümüz çok korkunç bir ahtapottur ama onu bile sevimli ve çok güzel çizebilirsiniz. Ben de çok iyi.
Awesome! All right,
Mila ile tamamen aynı fikirdeyim. Ayrıca çizilen ahtapot ne kadar iyi olursa gerçeği almak şansı o kadar az olur. Mavi boyam bitti.
Oh no!
Umarım Mila için onu ödünç almanın sakıncası olmaz. Hey, anlamıyorum. Ya benden izin almak? Bakalım bu boya şişesi sonsuza dek senin olunca nasıl sevineceksin? Aha, bu ne şaka ama. Hayır, bu ne? Onu nasıl koparacağım?
What?
Tamam, önce bitirmemiz gerekiyor. Bir de sen mi çizdin? Çok ürkütücü bir şey. Ne korkunç. Bunu söylemek en azından çok kaba. Sana ders vermem gerekecek. Kırık camla kesinlikle böyle bir şey söyleyemeyeceksin. Hayır, şimdi ne yapacağım?
Bingo!
Ahtapot istemiyorum. Gerçi şaka yapmak için kullandığım tutkal bana yardımcı olabilir. Harika bir fikir.
Kızlar, zaman tükeniyor. Çizimleri gösterme zamanı.
Hey, come on!
Julie, sen çok zekisin. Bu inanılmaz olmuş. Vita, ama tuvalinde tarif edilmez bir kabus var. Maalesef bu işe yaramıyor.
Gross!
Mila, senden de daha fazlasını bekliyordum. Tuvalını nerede kırmaya başardın? Üzüldüm. Ahtapot'u Challenge'ın kurallarını çiğneyen iki katılımcıya da verilmesi adil olur diye düşünüyorum. Vita ve Mila, ahtapot sizin.
Aynen, hadi yiyin onu. Ben de buna bakıp güleceğim. Kabul edin. Yine de ahtapotu yemeniz gerekecek. Deniyorum. Bu iğrenç. Bu kadar kötü olduğunu hiç düşünmemiştim. Şimdi onu denemekten daha da çok korktum. Gerçekten iğrenç. Julie, sen neden gülüyorsun? Bana gülmelerine izin vermeyeceğim. Vita, Julie en son kimin güleceğini göstermeyi teklif ediyorum. Bence de Julie, yakala şunu. Hey, ne yaptınız siz? Ne iğrenç bir şey. Şimdi saçımın yerine dokunacaklarım var. Şimdi nasıl yaşayacağım? Çok acımasızsınız. Peki bu mücadelenin üçüncü turu ne olacak? Bu sefer ödülünüz aşırı tatlı. Biriniz bu kadar sevimli bir köpeğe sahip olacak. Ve yine çok sıra dışı bir şey çizmeniz gerekecek. Bu sevimli köpek gibi olmak için kendinize makyaj yapın. Bunun için yine tam olarak bir dakikanız var. Hadi bakalım. Kaybetmeyeceğim. Köpekle gerçekten arkadaş olmak istiyorum. Ben de istiyorum. Bu yüzden acele etmeliyim. Evet, hepimiz böyle tatlı bir arkadaş istiyoruz. Eskiden köpekleri çizerdim. Bu yetenek benim işime yarayacağını hiç düşünmemiştim. Vay canına, kızlar çok iyi makyaj yapıyor. Bunu düzeltmem gerekiyor. Hey, ne yaptınız? Her şeyi mahvettiniz. Üzgünüm ama benim hatam değildi. Biliyor musun ne var? Al bakalım. Resim yapmam nasıl engelleyeceğini bileceksin. Öyle mi? O zaman sen de al. Bırak her şey yıkansın. Neden beni bu kadar sevmiyorsun? Ah, ne kadar korkunçsunuz. Artık köpeklere benzemiyorsunuz. Hayaletlere benziyorsunuz. Sadece bana dokunmayın. Zaman doldu. Bu köpeğin sahibi kim olacağına karar vermenin zamanı geldi. Vita, bu korkunç. Bebeğim, böyle şeylere bakmamalısın. Mira, sen de iyi değilsin. Makyajın kesinlikle o kadar da korkunç değil ama yine de tatlı bir köpeğe benzemiyorsun. Julie, sen harikasın. Yine bir arkadaş edinen sensin. Yaşasın. Bakın ne kadar yakışıklı ve tatlış. Neye bakıyorsunuz? Bir şekilde rakiplere savaşmam gerekiyordu. Bu ne kokuyor böyle? Hayır, tatlı köpek çok tatlı olmayan bir şey bıraktı. Ay, ne iğrenç bir şey. Köpeği biz aldık. Sen ise onun atıklarını aldın. Adalet yerini buldu. Kızlar, bu turda sizi bekleyen lüks bir ödül var. Kolyenin ne kadar güzel olduğuna baksanıza. Ve içinden birinize verilecek. Ve içinde parıltılı renkli yapıştırıcı şeyle çizeceksiniz.
Oh, really?
Bence harika olacak. Zaman başladı. Hadi.
Bu kolyenin sahibi olacağımı kesinlikle biliyorum.
Okay.
Diğer kızlar sadece ona uygun değiller. Bu aptal yapıştırıcıyı nasıl çıkaracağım? Hayır, her şey mahvoldu. Şimdi onu nasıl alacağım buradan? Belki bunu başkasıyla boyayabiliriz. Hayır, işe yaramıyor. Peki ne yapacağım? Şöyle bu hiç komik değil.
Uh-oh.
Sana göstereceğim. Tamam tamam, bana dokunmayın, çiziyorum. Ve kolyeyi nasıl çizeceğimi kesinlikle bilmiyorum. Ama diğerleri de olmamalı. Mira alına ama bu tutkaldan gücünün kendini hissetmelisin. Her şey mükemmel gidiyor. Sadece birkaç damla kırmızı tutkal eklemeliyim. Çok iyi. Bu ne? Şişe neden elime yapıştı?
What's the matter with you?
Julie, bunların hepsini sen mi yaptın?
Ben mi? Hayır, Vita yaptı.
Öyle mi? O zaman o yapıştırıcının ne kadar iyi olduğunu öğrenmek zorunda kalacak. Ama kolunda değil, yüzünde. Al sana. Bence çok yakıştı. Yardım edin, bunu çıkarın benden.
Uh-oh.
Hayır. Yüzüm yok. Tamam, kaşlarımı yerine koymalıyım. Nina, benimle ilişmeye girmemeliydin. Şimdi sana göstereceğim.
Durun, zaman doldu. Bize ne çizdiğinizi gösterin.
Come on!
Vita, yine kötü yaptın. Bu korkunç bir iş. Sadece alınma. Julie, sen daha iyi değilsin. Kızlar, size ne oldu? Nasıl resim yapmayı biliyorsunuz ama. Mila, iyi ki sen varsın. Beni mutlu ettin. Sanırım kimsenin ödülünün kim olacağına şüphesi yok. Mila, tebrikler.
Vay canına, ne kadar güzel. Şimdi ben en güzel kız olacağım. Julie, bunu sen mi istiyorsun? Onu kullanmana izin vermemi ister misin? Tabii ki istiyorsun ama sana vermeyeceğim.
Seni yalancı. O zaman kimseye olmayacak.
Ne yaptın sen? Ay, ben kendimi prenses hissetmiştim. Çok güzeldi. Kızlar, yüzlerinizi görmeli.